Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stu ile 15.000 kupa olacağız. Şimdi arkadaşlar geçelim. Şimdi arkadaşlar Stu ile 15.000 kupa olmak için maça girdik. Bir de arkadaşlar yanında arkadaşım var ama biz DC'den konuşuyoruz. Yani DC ne demek olduğunu bilmiyorsanız Discord diye bir uygulama. Oradan konuşuyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Tın tın tı tı tın tı tın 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 tın. Arkadaşlar şimdi bir maç kaybettik. Gördüğünüz gibi çıldırdım. İçimden tabii ki de. Gerçek çıldırsam oha. Videonun şaftı kayardınız. Aga ölüyordum lan. Arkadaşlar gördünüz mü, ölüyordum bu arada. Şuradan şöyle. Aga yapma işte. Ha, delireceğim artık, yeter. Arkadaşlar ben bunu 14.900 90'a getireyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bu kupa oldum. 90 kupa olmayayım diye biraz video uzun olsun. Ondan dolayı. Şimdi arkadaşlar yükü almaya gidelim. Arkadaşlar aldım lan. Arkadaşlar sizin için birinci olacağım. Allah! Arkadaşlar. Arkadaşlar ya beni affedin, sizin için birinci olamadım. Kurumuş boğaz. Nice shot.
Arkadaşlar ölüyordum, gördünüz. Ay, bir tane daha. BS'de değil misin? O ben. Arkadaşlar aynı zamanda arkadaşımla konuşuyorum. Arkadaşlar bu karakter Amber gibi. <laughs> Yani ultisini biliyorsunuzdur. Ateş falan geliyor arkasından. Egzoz herhalde. Edgar gel buraya işte. Anlaşalım be kardeşim. Arkadaşlar gördünüz nasıl oynadım demin. Bayağı efsane oynadım bence. Tamam. Oğlum ya <laughs> mikrofonumu. Oldu. Yapma, yapma, yapma. Ölecektim arkadaşlar. Ölüyordum arkadaşlar. O kadar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm gördünüz. Arkadaşlar 15.000 kupa oluyorum. Arkadaşlar son bir maç. Arkadaşlar dördüncü olayım yeter gerçekten. Hayır. Üçüncü olmam lazım, Allah kahretsin. Ne oldu harika? Ne oldu kardeşim? Ne oldu, öldün mü? Hadi bakayım. Arkadaşlar benim üçüncü olmam lazım. O ben, sen beni mi izliyorsun? Tamam. Arkadaşlar. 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 Öleceğim arkadaşlar. Yemin ederim öleceğim. Ölmeyeyim. Oh. Arkadaşlar bir kişi ölsün. Lütfen. Öldü arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim. Neyse dur, ölmeyeceğim. Hayır ya, öldüm. Arkadaşlar 15.000 kupa oldum. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve bay bay.